Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle oyunda şey çekeceğiz. Nasıl desem, bir tane fakir karakteri yapıp hediye almaya çalışacağız. Bakalım verecekler mi? Güzel bir şey verirlerse geri iade edeceğiz. Sorun yapmayın. Neyse hadi geçelim. Arkadaşlar avatar yapmayı unuttum. Arkadaşlar çabuk şuraya geç. Hay Allah kahretmesin, bir saatti ama kabul edemem tam şu an. Koşun koşun, avatar yapıp geleceğim ama sizinle birlikte yapalım arkadaşlar. Burada arkadaşlar kamera kaydı izin vermiyor diye böyle çekiyorum, özür dilerim. İzin verse çekerim de oyundan atıyor. Şu yapalım. İyi, kötü oldu ama kötü olmasın. Şu. Tamam yani bu iyi. Saç. Şu iyi. Renk. Halı almayalım da. Bu iyi. Tam fakir gibiyiz bu arada şu an. Şu. Ortadan. Bu. Arkadaşlar fakir olduk ya. Bunu çıkartalım. Tamam, çantamızı da çıkaralım. Ayakkabıyı ne yapalım? Şu. Ya da bu. Maske. Şunu takalım. Arkadaşlar oldu, kaydedeyim bu arada. Belki lazım olur da. Nereye kaydedeceğim arkadaşlar? Aman boş verin ya. Arkadaşlar. Hemen olduğu değiştirmem gerek kıyafetimi, Allah kahretmesin. Hemen gel. Arkadaşlar durumum offline'mış. Boşu boşuna karakterimi değiştirdim. Neyse ben hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, aynısını yapıp geldim. Şimdi petimizi değiştireceğiz. Ay. Ne yapsak ki? Şu şeyler yapalım da. Hangisi işte? Bunları seviyorum. Bunlar şunlardan yapalım.
Bu arada arkadaşlar bu iki diye dalga geçmeyin. Çünkü şu peti alacağım diye tüm petlerimi verdim. Sil. Ne vereyim? Çıkarayım. Ay bismillah, ne oluyor? Kaplan olmaz. Biraz köpek balığı fil olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hemen arkadaşlar Şahin'i seçtim. Şimdi ismini belirleyelim. Yardım eder misin yazacağım. Yardım eder misin dedim. Bunu elime alıp gezeceğim. Arkadaşlar biz istek attığında şey yaparız. Tamam. Hızlı bekleyin. Arkadaşlar şöyle bir kişiye istek attım.
Çay içmeyecek değil mi?
Ha? Yok, içmeyeceğim. Şahinimiz neredeydi? Evet. Arkadaşlar yanına bir şey alayım. Şunu da koyayım var. Alayım. Köpeği yaparız. Ucuz geliyor. Ne yaşandı? Neyse tekrardan çıkaralım.
Gözünü istek atmasını bekleyeceğim ben. Neyse istek attım. Ne kokuyor?
Dedim ya.
Aynı kişiyle attı.
İyi, tamam, lavaboya gidiyorum.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için, yani izlediyseniz çok teşekkür ederim. Buraya kadar izleyenler like atsın, sayımızı bilelim. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere diğer videoda. Burada videolarımı beğenirseniz like atın ha. Like'sız bırakmayın. Öyle ben sonra bulabilirim falan değil. Da abone de olun. Abone oldukça daha çok video gelir. Bunu unutmayın. Bunu unutursanız kötü olur. Hadi bay bay.